On numara Mutfağa hoş geldiniz, Evren ben. Bu hafta size Instagram hesabımdan bir soru sordum. Dedim ki bir makarna serisi yapmak ister misiniz? Neredeyse herkes, sadece bir kişi hariç herkes evet dedi. O yüzden bu haftadan itibaren sizinle bir makarna serisi yapacağız. Kolaydan biraz daha karmaşığa doğru gideceğiz. Benim yıllar içerisinde en çok yaptığım makarnalardan birisiyle başlayacağız. Çok kolay, on dakika içerisinde suyunuz kaynadıktan sonra on dakika içerisinde hazır olan bir makarna tarifi. Ton balıklı makarna yapacağız bugün. Önce malzemelerle başlayalım. Burada yaklaşık bir yüz elli mililitre, yani dörtte üç su bardağı kadar domates sosum var. Daha fazla olabilir, daha az olabilir. Orada tercih sizin. Taze domates de rendeleyebilirsiniz. Ben konserve domates kullandım bu sefer, daha kolay olsun diye. Şöyle bir iki üç çorba kaşığı kadar parmesan peynirim var. Bu şart değil. Ama makarna soslarında parmesan peyniri bir bağlayıcılık sunuyor. Ben o yüzden kullanmayı seviyorum. İki kutu kadar, büyük kutu ton balığım var. Bunlar zaten hazır pişmiş ton balıkları. Bunun eğer zeytinyağlısını kullanıyorsanız doğrudan kullanabilirsiniz. O zaman zeytinyağına ihtiyacınız o kadar kalmayacaktır. Ben sulu bir ton balığı kullandım. Suda bekleyen bir ton balığı kullandım. O yüzden suyunu süzdüm. Fazladan sulandırmak istemiyorum sosumu. Şöyle bir on beş yirmi tane kaparim var. Bu da eğer sevmiyorsanız kullanmak zorunda olmadığınız bir malzeme açıkçası. Ben balıkların yanında kapariyi seviyorum. O asiditesini özellikle balığın yanında gayet dengeleyici buluyorum. Bir iri diş sarımsağım var. İsterseniz iki ufak diş de kullanabilirsiniz. Baharat olarak yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar tuz ve yine yarım çay kaşığı kadar acı kırmızı biber kullanıyorum. Bugün Uğur Deniz okulda şu anda ben bu çekimi yaparken, o yüzden acı biber kullanabiliyorum. Normalde o olsa kullanmazdım. Gelelim işin en önemli noktalarından birine. Makarnayı nasıl seçeceğiz? Şimdi makarna, özellikle bazı makarnalar sos tutmak için daha uygun oluyor. Bunlar hangi makarnalar? Biraz daha fiyatı yüksek olan makarnalar var. Bunların kutularında bronz kalıptan çıkmış olduğuna dair bronze die veya bronz kalıp, Türk üreticilerden de bunu yapanlar var. Şimdi ben isim vermeyeyim ama büyük marketlerde çoğunda görebiliyorsunuz. Bronz kalıptan çıkmış olanlardan almayı tavsiye ediyorum ben makarnayı. Çünkü bronz kalıptan çıkan makarna daha yavaş bir şekilde kalıptan çıkıyor ve daha yavaş kurutuluyor. Yüzeyinde, yakından da size göstermeye çalışacağım, biraz daha fazla düzensizlik oluyor bronz kalıptan çıktığında. O düzensizlikler üzerinde daha fazla nişasta birikmesini sağlıyor makarnanın. Makarnanın üzerinde nişasta birikirken aynı zamanda o düzensizliğin üzerine sosunuz daha iyi tutunuyor. Normalde çok sarı ve çok böyle dümdüz cilalanmış gibi makarnaların üzerinde sosunuzun tutunması daha zordur. Bunu unutmayın.
Onun yerine şöyle biraz daha soluk sarı, biraz daha soluk, ee, üzerinde hatta hafifçe böyle un tanelerini böyle belli belirsiz görebiliyor olduğunuz makarnaları kullanırsanız soslarınızın makarnaya tutunması konusunda daha iyi bir başarı elde edeceksiniz. Şimdi makarnamın suyu kaynıyor şu anda. Ben bugün iki kişilik yapıyorum makarnamı. O yüzden iki yüz elli gram makarna kullandım. Ve ekranda gördüğünüz malzemelerle ilgili bütün bilgiler de yine iki kişilik bir tarif için. Eğer üç kişi ya da dört kişi yapacaksanız ona göre miktarları ayarlayabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Birkaç dakika içinde çok lezzetli bir makarna hazır olacak. Şimdi öncelikle makarna suyumun içerisine şöyle kocaman bir tutam, hatta bir buçuk tutam tuz atıyorum. Çok büyük bir tencere ve çok fazla su kullanmadım. Çünkü zaten çok fazla makarna pişirmeyeceğim. Makarnaları tencereme alıyorum. Birbirlerine yapışmamaları için şöylece bir karıştırıyorum. Ve bu aşamada kendime telefonumda şöyle on dakikalık bir sayaç açıyorum. Bu makarnanın paketinde sekiz ila on iki dakika arasında pişmesi gerektiği yazıyor. Ben yaklaşık on dakika pişirip en son sosun içerisinde tamamlayacağım. Tavam ısınmaya başladı. Şöyle bir iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Ve hemen ton balıklarımı tavamın içerisine alıyorum. Burada tavam ısınsın diye çok fazla beklemedim açıkçası. Bakın hala cızırdamaya başlamadı. Çünkü ton balığı zaten pişmiş durumda. Onu böyle yüksek sıcaklıkla pişirmek gibi bir derdim zaten yok. O yüzden yavaş yavaş kendi sıcaklığına gelmesini bekleyebilirim. Öyle bir lüksüm var. Biraz ısınmaya başladıktan sonra diğer malzemeleri sırayla eklemeye başlayacağız. Ton balıklarım istediğim sıcaklığa gelmeye başladı. Şimdi önce bir baharatlarımızı koyalım. Baharatlarımı ekledikten sonra karıştırıyorum. Kapariyi tavamın içerisine aldım. Ve şimdi domates rendemi alıyorum. Her şeyi güzelce karıştırıyorum. Şimdi o bir diş sarımsağımı, büyükçe bir diş sarımsağımı sarımsak ezicimle tenceremin tavamın içerisine aldım. Sarımsağı ne zaman koyduğunuz sizin bileceğiniz iş. Daha çiğ sarımsak tadını seviyorsanız daha sonlarda koyabilirsiniz. Ya da ton balıklarını koyduktan hemen sonra koyabilirsiniz. Sarımsak sevmiyorsanız hiç kullanmayabilirsiniz. Bu tarifin bir doğrusu yok açıkçası.
Elinizde ne varsa, özellikle ben hafta içlerinde bu tarifi çok kullanıyorum. Çünkü okuldan oğlum gelmiş oluyor, biz işten gelmiş oluyoruz, yorgun oluyoruz. Çok fazla böyle bir yemeği yaparken uğraşasımız olmuyor bazen. İşte o günler için çok kurtarıcı, hem lezzetli hem besleyici hem de çok kısa sürede bir araya gelen çok iyi bir tarif. O yüzden mutlaka deneyin derim. Şimdi İtalyan mak- makarna tariflerini izlediyseniz bunu çok görürsünüz. Bu nişastalı makarna suyundan sosa koymak. Şöyle bir iki üç kaşık kadar koydum. Bu ne yapıyor? Makarnanın nişastalı suyu sosun yine bağlanma özelliğini arttırıyor. Yani makarnanıza daha iyi yapışmasını sağlıyor. Ve bu sayede makarnanız daha yoğun, daha kadifemsi bir şekilde sosla birleşmiş oluyor. Sosu bağlamak açısından bu çok iyi bir yöntemdir. Bunu hiçbir zaman atlamayın. Yaklaşık altı dakikadır haşlanıyor makarnalarım. Sosum neredeyse hazır bile. Yaklaşık makarnaları koyduktan bir dakika sonra başladım sosu yapmaya. Yani beş dakika civarında olmuş ve sos şu anda hazır. Şu haliyle gayet güzel servis edebilirsiniz. Ben biraz daha makarna suyu ekleyeceğim. Bu aşamada sosun bir tadına bakıyorum. Gayet güzel. Tuzu, acısı, her şeyi yerinde. Kapari tuzlu olduğu için çok fazla tuz koymadım. Eğer kapari koymuyorsanız yarım çay kaşığı yerine bir çay kaşığı da koyabilirsiniz. sekizinci dakikadayım. Bir tane makarnanın tadına bakacağım. İstediğim seviyede pişmiş mi? Yaklaşık bir dakika sonra sosun içerisine alabilirim. Pişmeyi sosun içinde tamamlayacağız. Evet, dokuzuncu dakikadayım. Makarnalarımı şöyle bir kevgirle sosun içerisine alabilirim artık. Makarnayı süzmüyorum çünkü bu nişastalı suyu tekrar kullanmam gerekebilir. Sosum çok kurursa biraz sıvılaştırmak için bu sudan yine alıp sosuma ekleyeceğim.
Bu şekilde yaparak sosun biraz daha iyi emülsifiye olmasını sağlarsınız. Yani böyle bir mayonez kıvamında neredeyse bir yoğunlaşmasını sağlarsınız. Eğer cesaret edebiliyorsanız tabii. Ben de bunu yapmayı öğrenmem biraz zaman almıştı açıkçası. Biraz daha makarna suyundan ekliyorum. Ve yemeğim hazır olmak üzere. Son olarak parmesan peynirimi de şöyle üzerine ekliyorum. Biraz daha sallayalım. Ton balıklı makarnamız hazır. Üzerinden hala dumanlar çıkıyor ki birkaç dakikadır fotoğraflar falan da çektim ama ben daha fazla dayanamayacağım. Karnım çok acıktı. Size şöyle söyleyeyim, bu makarnayı yapın. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. on numara Mutfağı takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, yorum yazın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bugün Uğur Deniz olmadığı için bu kısım bana kaldı, kusura bakmayın. Görüşmek üzere.